O andıç meselesi çok enteresan bir şeydir. Başbakanın da imzası var deniyor. Yani başbakanın imzası olsa bile hükümet aleyhine site kurulması anlamında değil. Yani tabii ki genelkurmay site kurabilir. Yani bugünün teknolojisiyle o sitelerin yapılması lazım.
Yani kurulan siteler de sadece hükümeti karalama değil, farklı şeyler de var.
Ama içeriği tabii içeriği yani sen bilgi verecek bir siteyi farklı bir amaçtan kullanıyorsan suç olan o. Yoksa oraya izin verilmesi, site kurulması değil. Yani yanlış bir yöne doğru götürüyor ve Sayın Kılıçdaroğlu orada hükümetin aleyhine böyle bir şey yapılmışsa bu çok kötüdür falan diye bir takım beyanları olmuştu.
Evet.
Yani ondan dolayı
Burada da zaten bir soru var. Genelkurmay bağlı olduğu hükümeti devirmek için andıç düzenleyebilir mi diye sorulduğunda da diyor ki doğru değil diyor.
tabii öyle bir şey olmuş.
Evet. Bir nokta var. Siz Türkiye'de olmayacak şeyler oluyor, darbecilerden hesap soruluyor diyorsunuz. Bunun devamı için 28 Şubat ve 27 Nisan e-muhtırası da hesap sorulacaklar arasında mı sizce?
Yani süreç şöyle baktığınızda aylarca, yıllarca o 27 Nisan e-muhtırası denilen, yani muhtıra mıydı değil miydi? Tabii ağır ifadeler vardı ama muhtıranın muhtıra olabilmesi için gereğini yerine getirirseniz o muhtıra anlamını tasır.
Siz tam muhtıra kanaatinde değil misiniz?
Hayır, şu anlamda söylüyorum. O amaçtan konulmuştur ama o amaca hizmet etmemiştir. Şunun için diyorum yani 12 Mart'ta bir muhtıra verilmiştir, 71'de başbakan istifa edip gitmiştir. O beklentiyle böyle bir şey yapılmıştır. Yeni bir teknolojiyle elektronik ortamda bir e-muhtıra anlamında bir şey verilmek istenmiştir. Ertesi gün cevabını almışlardır. Doğru anlamında söylemiyorum ben. Ama hükümet yapması gerekeni yapmıştır orada, dik durmuştur. Şimdi hoş bir olay değildi, doğru değildi, üstüne vazife değildi. Bunların hepsinin altını çiziyorum ben. Eğer bakıldığı zaman hukuki olarak burada bir suç unsuru varsa o konulara da girilecektir. Aradan 5-6 yıl geçmesine rağmen hiç önemli değil zaman.
Yani 28 Şubat'ta olsa, 27 Nisan'da olsa.
Tabii. 20, bakın 12 Eylül 30 tabii yani tabii belki 1960'a bile gidilebilir ama artık kimse kalmadı orada.
Önce 30 yıl öncesini temizleyelim, sonra bugüne geliyoruz. <laughs>
O anlamda bir anlamı yok.
Zaman aşımına da uğramıştır herhalde yani.
Hayır, zaman aşımı anlamı bu işlerde zaman aşımının zaten olmaması lazım ve olduğunu ben olduğu kanaatinde değilim ama yani 50 yıl evvel olan bir şeyde yargılayacak insan bulamazsınız. Ama 12 Eylül görece olarak hani işte 1-2 kişi var o, ama 28 Şubat süreci o da bir demokrasiye öyle veya böyle müdahaleydi.
Bence burada simgesel olarak yapılıyor çünkü bir iki kişiden ziyade oradaki zaten maddenin 12 Eylül referandumunun kaldırılmasından sonra süreç başladığından bahsediliyor. Yoksa neden bu zaman aşımına uğramadı diye Sayın Evren de soruyordu.
Evet.
Sebebi de 12 Eylül referandumundan itibaren bu sürecin başlamış olması.
Başladım. Evet.
Evet.
28 Şubat'la ilgili sözünüz yarım kalmıştı.
Ha, şu 28 Şubat süreciyle ilgili de eğer hukuki anlamda yani sırayla geliniyor, deliller toplanıyor. O konu hakkında da muhtemelen bir hukuki mülahaza olur gibi geliyor bana.